Merhaba sevgili dostlar. Ee, yine bir kripto analiz videosu ile beraberiz. Bitcoin'e, Ethereum'a ve bazı altcoin'lere bakacağız. Piyasayı hep beraber yorumlayacağız. Evet, Bitcoin e, daha önce vermiş olduğumuz otuz bir bin dolar desteğine tutunmaya çalışıyor. Dün ne demiştik? Burada otuz iki bin üç yüz yirmi dolar desteğini e, altına kırılmaya başladı. Orada tutunamazsa otuz bir bin dolar e, bir destek olur diye söylemiştik. Hatırlarsanız şöyle baktığımızda otuz bir bin dolar üzerinde kalmayı başarmış gibi gözüküyor burada. Tabii M A C D indikatöründe baktığımızda e, bir ani yükseliş gelir mi gelmez mi veya şöyle kısa dalgalı bir yükseliş gelir mi gelmez mi hep beraber bakmamız lazım buna. Burada <clears throat> dikkat etmemiz gereken olaylardan bir tanesi otuz bir bin doların altına düşmemesi. otuz bir bin doların altına düşerse ve son iki haftadan beri yaşamadığımız lakin genelde yaşadığımız hafta sonu travmaları, kanlı hafta sonu, kanlı e, hafta sonu travması tekrar gerçekleşirse burada otuz bin dolar seviyelerine kadar şu şekilde fitil atarak retestler yapabilir. Onları takip etmeye devam edeceğiz. Ama son geçtiğimiz iki hafta gibi geçerse burada tekrar gideceği alan otuz iki bin üç yüz yirmi doların üzerine kırmaya çalışır. Ne demiştik her zaman? E M A bantları grafiklerin üzerindeyse E M A bantları hedef olur. Yani otuz bir bin sekiz yüz doksan sekiz, otuz iki bin altı yüz, otuz üç bin iki yüz otuz dört seviyelerinde burada kontrol etmeniz gereken seviyeler gibi görünüyor sevgili dostlar. Hemen bakalım e, önümüzdeki periyodik takvimde ne var? Kripto, kripto ekonomik takvime bakıyoruz. Yarın bizim için önemli bir gün nedir? Grayscale'in Bitcoin, Bitcoin'in altı aylık kilitlemesi bitecek. Burada yaklaşık e, on altı bin, kırk binden başlayıp on altı bin civarında, on altı bin dört yüz civarında bir Bitcoin piyasaya boşa salınacak. Bu satışlar olursa aşağı yönlü kırılmalar olabilir. Bunları takip edeceğiz. Burada tekrar otuz bin dolar seviyelerinin altına geri çekilelim. Onların hepsine bakacağız sevgili dostlar. Evet, bu sırada hemen Bitcoin dominansına bakalım. Bakalım Bitcoin dominansı ne olmuş? Evet, Bitcoin dominansı da Bitcoin düşüşüyle beraber e, yükselişini devam ettiğini daha önce söylemiştik. Bu dip formasyonların, çok özür dilerim. Buradaki dip formasyonların e, alttan toplama eylemine geçtiğini görüyoruz. Hatta grafiklerine baktığımızda güzel bir E M A bantını oluşturduğunu, E M A bantlarının üzerine çıktığını görüyoruz. Burada e, eğer Grayscale'in e, satışlarına piyasa olumsuz yönlü tepki verirse, yani düşüşün olumsuz yönlü tepki verirse şöyle tekrar bir W formasyonu burada tekrar retest edebiliriz. O yüzden burada dominansa baktığımızda e, dibin dibini kırk beş nokta yetmiş altı olarak gözüküyor. Bu alanlarda burada takip etmeye devam edeceğiz sevgili dostlar. Şu an e, alttan toplamalar, demin söylediğim gibi alttan toplamalar devam ediyor. Burada bir satış baskısı gelebilir önümüzdeki günlerde. O da kar almak için e, seviyeleri kontrol etmemiz gerekiyor. Totalimize bakalım. Totaldeki durum ne? <clears throat> Evet, totaldeki durumu da zaten e, hatırlarsanız dün demiştik ki burada bir kanal oluşturmuş. O kanal içinde al satlara devam ediyor. Şimdi biraz daha kanalı büyütmüş gibi geliyor bana. Tabi burada diğer dediğim gibi Grayscale'in korkusu da var. Ee, burada şuradaki şu sarıdan başlayıp bir nokta iki yüz üç ve bir nokta üç yüz otuz iki arasındaki kanala dikkat etmek lazım. Yani buradaki ufak kanaldan aşağı kanala yönlü yıkılmış. M A C D indikatörüne baktığımızda da M A C D indikatörü hala düşüşün olduğunu bize söylüyor sevgili dostlar burada. Hemen Bitcoin'e geri dönelim. Bitcoin'in günlük bazdaki formasyonuna ve haftalık bazdaki formasyonuna bakalım. Şimdi Bitcoin'in günlük bazdaki formasyonunu açtığımızda burada yine otuz bir bin dolar seviyelerine tutunacakmış gibi gözüküyor. Eğer dediğimiz gibi yarın kötü haberler gelmezse. Yine burada bir haftalık formasyonu açtığımızda haftalık formasyonu dün bahsettiğimiz neydi? Bitcoin son bir aydaki en kötü haftalık kapanışını yapacak demiştik. Burada otuz bir bin doların üzerinde kalması lazım. otuz bir bin doların üzerinde kalmazsa otuz bin dolarlara, daha sonra da yirmi sekiz bin altı yüz doksan sekiz dolarlara kadar geri çekilme yapabilir. Bunları nereden takip edeceğiz? Haftalık ee, formasyonda pazar günü akşamı biliyorsunuz kapanış oluyor. Ee, ona göre formasyonun nerede bittiğini, nasıl kapatacağına bakacağız. Hemen gelelim aylıkta nasıl duruyoruz? Aylıkta da aynı. O gördüğünüz gibi otuz bir bin dolar bizi çağırıyor. otuz bir bin dolar <laughs> bizi çağırıyor. Burada otuz bir bin dolar ve otuz bin dolar seviyelerinden daha sonra geri çekimi olur mu ona bakmamız lazım. Şöyle aylık formasyonu açtığımızda e, biraz da iyi haberler vereyim. Şurada belki şöyle gördüğünüz gibi bir W formasyonu tekrar burada yukarı yönlü bir W formasyonu tekrar retest edebilir miyiz aylık formasyonda görmemiz lazım. Yani burada ortalama olarak Temmuz, Ağustos, Ağustos ayının sonuna falan, Ağustos ayının sonuna falan e, formasyon nereye gidecek görmemiz lazım. Yine haftalık formasyona da baktığımızda yine burada böyle bir W formasyonu bizi çağırıyormuş gibi geliyor. Tabi burada da dediğim gibi yani Ağustos ayı da belki bizi biraz sallayabilir gibi geliyor sevgili dostlar Bitcoin'de. Evet, hemen gelelim dört saatlik formasyonumuza geri gelip Ethereum'u çağıralım bakalım. Dün de Ethereum'dan bahsetmiştik. Ethereum için kötü ve iyi senaryoyu söylemiştik. Dünden bugüne Ethereum bin sekiz yüz elli yedi dolar verdiğimiz destek seviyesine tutunmayı başarmış. Bunun altına kırmadığı sürece, bin sekiz yüz elli yedi dolar hedefini altına kırmadığı sürece bin dokuz yüz otuz bir dolar ve buradaki sarı E M A bantı olan iki bin dolar seviyelerini tekrar retest yapabilir. Ama dediğimiz gibi işte büyük satışların gelmesi durumunda bin yedi yüz yirmi dokuz dolara kadar Ethereum geri çekilebilir. Dün Ethereum'un dominansından da bahsetmiştik hatırlarsanız. Burada Ethereum dominansının da E M A yirmi bandını kırmaya çalıştığını görüyoruz. Burayı kırabilirse yukarı sarı hedef olur on yedi nokta elli. Kıramazsa dün bahsettiğimiz on yedi nokta sıfır dört ile on yedi elli arasındaki şurada oluşturduğumuz kanal arasında gitmeye devam eder. Dünü kısaca özetleyeyim. Daha önce bu aşağı yönlü kırıp yukarı yönlü bir kanal oluşturduğu hedeflerin hepsinde dört dört defa yukarı yönlü, iki defa aşağı yönlü kırdığını söylemiştik. Burada e, gidişatı izleyeceğiz. Buradaki M A yirmi bantın uzun süre kırılamamasından ötürü aşağı yönlü formasyon gerçekleşebilir. M A yirmi bantını kırdıktan sonra da yukarı yönlü formasyon gerçekleşebilir Ethereum için. Ethereum için otuz bir Temmuz güzel bir tarih. otuz bir Temmuz'a kadar Ethereum'un güç toplanması piyasalarda beklenen olaylardan bir tanesi. Burada Ethereum yatırımcılarının dikkat etmesi gereken alanları söyledik. Ee, ve bu ayın sonuna kadar sabırlı olmak lazım diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet. İstiyorsanız top beşe bakalım. Top beşteki coinlerde ne varmış? Evet, kaydımız devam ediyor. Yine A D A'da da dediğimiz gibi destek seviyelerini dün vermiştik. bir on beş destek seviyelerini tutunmaya çalışıyor. L T C'ye bakalım. L T C'de e, yine dünkü verdiğimiz destek seviyelerini tutunmaya çalışıyor. Desteği tutunursa yukarı, tutunamazsa aşağı sevgili dostlar. Linke bakalım. Linkteki son durum neymiş? Evet, burada da on beş sıfır yirmi altı yine tutunmaya çalışıyor. Şu an piyasa mücadele veriyor gibi gözüküyor. Mücadeleyi kazanırsa piyasa yukarı yönlü, kazanamazsa aşağı yönlü piyasalar kırılma yapacak. X R P'ye bakalım. X R P'ye. X R P'de aslında fitil hasta da desteğin altına tutunmaya çalışmış. Burada sıfır elli yediye tutunmaya çalışıyor. Tutunursa yukarı, tutunmazsa aşağı yönlü gidişat devam edecek sevgili dostlar. Evet, şöyle baktığımızda tutunmaya çalıştığını görebiliyoruz. Evet, Doge, Dogecoin yatırımcıları var. Dogecoin yatırımcıları. Dogecoin'de e, burada mücadele devam ediyor. Tutunabilirse yukarı, tutunamazsa aşağı yönlü hareket edecek. Burada sıfır on altı üzerinde kaldığı sürece sıfır on yedi ve sıfır on yediyi retest edebilir sevgili dostlar. Evet, Ciliz'e bakalım. Ciliz, Ciliz yatırımcıları var. Ciliz'e bakalım. Ciliz yatırımcılar için ne olmuş? Ciliz yatırımcılar için de düşen piyasalar düşmeye devam ediyor sevgili dostlar. Burada sıfır yirmi iki güçlü desteği olarak devam ediyor. Burada tekrar bir W formasyonu, şöyle bir W formasyonu gelebilir piyasalar iyi olduğu için. Burada dikkat etmeniz gereken üç tane M A bantı var. Belki onları kırmakta zorlanabilirse tekrar yirmi beş sentin altında kalabilir. Bu alanları takip etmekte fayda var. Evet, S X P'ye bakalım. S X P coin'e. Evet, S X P coin'de şu an tam düzeltmenin eşiğinde gibi gözüküyor. Hemen şöyle açalım. Şöyle baktığımızda zaten tam düzeltme ayağında. Daha önce buradan iki defa sıçramayı bilmiş. Ee, şu an piyasanın az bir olumlu gelmesi durumunda tekrar S X P buradan sıçrayabilir. Sıçrayamazsa bir nokta kırk dörde kadar geri çekilme yapabilir. Şu an piyasa, e, kendini düzeltmeye çalıştığı gözüküyor S X P'nin de. Evet, B N B'ye bakalım. B N B parametrelerinde neler varmış.
Evet, B N B'de de yine e, E M A bantlarını kıramamış. Geri çekilme var. Burada iki yüz seksen dört dolara kadar geri çekilebilir. iki yüz doksan dokuz nokta seksen yediyi kıramazsa, iki yüz doksan dokuz nokta seksen yediyi kırarsa ilk önce şuradaki E M A bantlarını kırmaya çalışacak. Daha sonra şuradaki E M A bant hedefi olacak. Tabi piyasanın hızlı bir şekilde yükselirse üç yüz yirmi dokuz dolar hedefleri gelir mi gelmez mi beklemek lazım. Burada üç tane E M A bantını kırmak gerçekten zor sevgili dostlar. Evet, B N B'ye de baktık. Hemen tekrar ekonomik takvimimize gelelim. Burada beklediğimiz ekonomik takvim sürekli güncelleniyor. Burada kriptoda kripto ekonomik takvim sekmesinde bunu inceleyebilirsiniz. Daha sonra A B D F E D enflasyon oranı verimiz var. Bu da bizim için önemli. Ee, günlük coin piyasa analizleri yapıyoruz sevgili dostlar. Burada her gün bir video ve akşamları müsait olduğumuz takdirlerde canlı yayınlar yapıyoruz. Yine kripto para piyasasına girecek arkadaşlar mutlaka bu videoları seyretmesi lazım. Bunlar önemli videolar. Yine genel piyasalara, kripto paralarda bu hafta coin eğitim videoları, önemli gelişmeler, airdrop ve ön satışlar, coin tanıtımları, sepetler, borsa tanıtımları ve madencilikle ilgili birçok videoyu da YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Sevgili dostlar, bizi parahavadis nokta com internet sitesinden, Para Havadis Facebook adresinden, Para Havadis Twitter adresinden, Para Havadis Instagram adresinden, Para Havadis YouTube kanalından ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Bir başka e, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Allah'ım size bol kazançlar versin.